Merhaba arkadaşlar, ben Meltem Hüdaverdi. iki bin on altı İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Ee, bu benim ikinci TUS'um oldu. İlk TUS'uma iki bin on altı Eylül'de girdim. altmış yedi puan aldım. Ee, bu güzel bir puan aslında ama maalesef benim istediğim bölüm için yeterli olmadı. Ee, ben de üç ay ara verdikten sonra tekrar başladım çalışmaya. Ee, Ocak ayında yaklaşık başladım. Evet, Nisan'a kadar çalıştım. Ee, ve yetmiş nokta doksan yedi puan alarak yetmişinci oldum. E, TUSTime'la ilk karşılaşmam üçüncü sınıfta oldu. Demo derslerine girdim TUSTime'ın. Orada e, dersler hoşuma gitti. Ardından kaynaklarını inceledim. Hoca kadrosuna baktım. E, ve gayet başarılı bir dershane olduğunu gördüm. Kaydoldum. beşinci sınıfta e, derslerimiz başladı. beşinci sınıfta derslerin hemen hemen hepsine gittim. E, çok denemelere maalesef girmedim şimdi geriye dönüp bakınca. E, ama beşinci sınıf boyunca dersleri tamamlayıp ilk tekrarını yapmıştım. Ardından altıncı sınıfta yine elimizden geldiğince hani internlükten fırsat buldukça derslere girdim. Ama altıncı sınıfın e, güzel tarafı denemelerin çoğuna girdim. Şöyle, denemelere girmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü denemeye girdikçe bir puan bile kendinizi yani arttırdığınız, bir puan arttırdığınızı gördükçe, kendinizi biraz daha geliştirdiğinizi gördükçe ders çalışma aşkınız, şevkiniz artıyor. Hani çalıştığım bir işe yarıyormuş diyorsunuz. Daha sonra bunu gördükçe de daha motive oluyorsunuz. Ee, o yüzden bunu tavsiye ederim ben. Ee, sonra altıncı sınıfın yazında vaka kampına geldik. Hani bir şeyleri zaten son yıllarda görüyorsunuz. Hani daha çok vaka üzerinden soruyorlar. O yüzden vaka kampını da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ee, sonrasında da büyük TUS kampına katıldım. Eğer hani benim gibi günde ben ne bileyim özellikle de sınav öncesinde on saat çalışamam, oturamam yerimde diyen biriyseniz dershaneye gelin. Kamp gerçekten çok faydalı oluyor. Hani en azından on saatinizi gel, oturarak hani sürekli bir şeyler dinleyerek, bir bilgi alarak geçiriyorsunuz. Hani başarılı hoca kadrosu diyebilirim. Hani hocaları gerçekten hani kendi alanında da başarılılar, dersi bize aktarma konusunda da oldukça etkinler. Ee, bu yüzden hocaları gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepsini de çok seviyorum. Ee, ayrıca benim gibi eğer hani böyle aklına takılan bir şeyi illa soracağım, hani ay bu benim aklıma takıldı diyen insanlardansanız buradaki hocalarımız sağ olsunlar neredeyse her teneffüs sorularımıza yanıt verdiler, bizimle ilgilendiler. Ee, başka söyleyebileceğim, e, bu Ocak ayında, yani tekrar ben ders işini bitirmiştim ama kaynak olarak yine TUSTime'ın kaynaklarıyla devam ettim. Ee, yine size tavsiye olarak, hani bir TUSiyer olarak şunu söyleyebilirim. Herkesin tarzı farklı. Hani ne bileyim birisi on tekrar atarak aynı yere gelir, birisi iki tekrar atar. Ama en iyi siz tanıyorsunuz kendinizi. O yüzden hani kendi tarzınızı, kendi başarılı olacağınız yolu kendiniz bulmanız lazım. Ee, mesela ben hani tek bir dersten çalışırken başka bir ders aklıma takılıyordu hani. Onu açıyordum, oradan çalışıyordum. Neredeyse bütün derslerin hani kitapları ortadaydı. Bir ondan alıyordum, bir ondan alıyordum. Hani Ne bileyim, aklıma bir şey takılsın istemiyordum. Çünkü takılırsa ilerleyemiyordum gibi. E, ardından yine e, son kamp dönemini güzel geçirdim. Nisan döneminde. Bir de size söyleyeceğim şey, kesinlikle hayatta hani mutlu olacağınız şeyleri ertelemeyin. Hani TUS'a gireceğim diye. Evet, hani her gün en az altı yedi saat ders çalışacağız. Hani bu zaten kaçınılmaz bir şey ama bunun dışında da bir şeyler yapın. Kendinizi ne bileyim mutlu edeceğiniz, hani yanında mutlu hissettiğiniz insanlarla olun. Arkadaşlarınız kesinlikle çok önemli. Hani birlikte birbirinize destek olup da hep birlikte başarmak çok güzel bir şey. Ee, onun dışında teşekkür ederim. Öncelikle aileme, e, sevdiklerime, arkadaşlarıma ve tabii ki TUSTime kadrosuna. Öğretmenleriyle, çalışanlarıyla her zaman yanımızda oldular.